Tarık Akan ve Gülşen Bubikoğlu ile birlikte Ah Nerede filminde yer alan Serpil Nur, yıllar sonra ortaya çıktı. Uzun zamandır ekranlarda yer almayan Nur, değişimiyle şaşırttı. Tarık Akan ve Gülşen Bubikoğlu'nun başrollerini paylaştığı Ah Nerede filmi, adını Füsun Önal'ın Ah Nerede şarkısından aldı. Bursalı bir toprak ağasının İstanbul'da okuyan üç oğlunun yaşadıklarını anlatan film, günümüzde bile sıklıkla izleniyor. YouTube ve televizyon üzerinden sık sık yayınlanan filmin kadrosunu Adile Naşit, Nilgün Atılgan ve Aydan Adan gibi isimler oluşturdu. Filmde Tarık Akan'ın canlandırdığı Ferit isminin sevgilisi olan Serpil Nur, yıllar sonra ortaya çıktı. Ah Nerede filminde sarışınlığı ve güzelliği ile dikkatleri çeken Nur, bu film sayesinde kariyerinin zirvesini yaşadı. Bir süre sonra ortalardan çekilen ve herhangi bir yapımda yer almayan oyuncu, değişimi ile gündem oldu. Kemal Sunal, Barış Manço, Tarık Akan gibi isimlerle birlikte rol alan Serpil Nur'un filmleri yıllar geçmesine rağmen hala akıllarda. Kariyerinin zirvesinde sinemalardan çekilen Serpil Nur, daha mütevazi bir hayatı seçti ve Antalya'ya yerleşti. Nur günümüzde, Antalya'nın yerel gazetesinde köşe yazarlığı yapıyor. Twitter ve Instagram'ı oldukça aktif kullanan Serpil Nur, eşinin soyadı, Abiral'i kullanıyor. Ünlü ismi Serpil Nur Abiral olarak bulabilirsiniz.